Üf ya. Beri ile annesi de tam gidecek zamanı buldu. Ben de bari yukarı çıkayım. Gerçi Beri gitmedi de bir seslensin. Sesleniyor. Beri! Beri! Girebilir miyim? Hayır baba. Bir şey yapıyorum. Girme. Tamam Beri. Benimle gelecek misin? Nereye gideceksin? Nereye gideceksin baba? Laboratuvara gideceğim Beri. Hey. Heh, bu benim arkadaşım da. Buna bir şey olmaz. Nereye? Ben laboratuvara gidiyorum. Geliyor musun? Çabuk söyle. Hayır baba, hayır. Tamam. Laboratuvara gideyim bari. Ama gerçi Beri'yi de mi alsaydım ya? Kararsızım ya. Her zaman kararsızım ben. Boşver, böyle gideyim de beni tanısınlar. Girdim sonunda. Almıyorlardı beni az kalsın. Yanlışlıkla böyle kalmışım. Şimdi şeyi bulma zamanı. Aa. Aa. Düzeldim sonunda. Şuraya bakayım. Giremiyorum. Tık tık tık. Kimse var mı? Kilitlemişler orayı. Yavaşlayayım ya. Biliyorsunuz ben Flash türünden olduğum için yavaş. İstediğim gibi hızlanıp yavaşlayabiliyorum. Burada deneyler yapmışlar. Hmm. Beriye getirmem lazım. Şimdi şöyle gideyim hemen. Buradakiler ne ya? Hiçbir şey yokmuş.
Zoom yapma. Ben de laboratuvara gideyim. Şöyle canım sıkıldı evde ya. Beri olarak neden canım sıkılıyorsa. Çıkalım. Ben de şöyle laboratuvarın yolunu tutayım. Hayır, olamaz. Baba. Yok oluyor. Hayır. Hayır baba. Yok oluyor. Yok oldu. Baba. Olamaz. <clears throat> Laboratuvara girmem lazım. Şöyle gideyim. Hey, kimse var mı? Ah. Hey, tık tık tık. Kimse var mı? Ah, kimse, herkes nerede? Vay, bu deneylere bak be. Bunlar neymiş? Kurcalasam ya acaba? Hmm. Şuna, şu ne acaba? Do dokun ya, dokunmak istiyorum. Dokun. Dum. O neydi? Ne oldu bana? Bir şey hissediyorum. Ah, ne oluyor? Ah, çok yavaşım, görüyor musunuz ya? Niye kimse bana yardım etmiyor ki bu yavaşlık konusunda? Yoruldum ha. Ama az önce deneye dokunduktan sonra çok kötü şeyler olmaya başladı. Çok kötü şeyler hissediyorum az önceki deneye dokunduktan sonra. Ha? Aa, hızlandım. Wow be. Wow be. Ne oluyor ya? Yine yavaşladım. Şu laboratuvardan çıktım ya. Yine hızlandım. Aa, bu sefer daha çok hızlandım. Aa, durduramıyorum kendimi. Aa, Joey, Joey, Joey ben geliyorum. Joey ben geliyorum.
Aa, ne oluyor ne oluyor? Aa, Joey ben geliyorum. Joey geliyorum. Aa, gelemiyorum. Joey geliyorum. Geldim geldim. Joey neredesin? Bunlar da kim? Joey. Joey neredesin? Üst katta mısın? Gelemiyorum, bekle, çok hızlıyım. Ah yavaşladım sonunda. Joey üst kata çıkamıyorum. Beri hoş geldin. Ama odama gelme. Tamam Joey. Arkadaşlar kısacık kestim. Çünkü e, bu arada yanımda Hira var. Nasılsın Hira?
Arkadaşlar nasılsınız?
Onlar iyidir umarım. Arkadaşlar çok heyecanlı girdiğim için videoya. O yüzden de like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ee, ve az önce annem vardı yanlışlıkla. Hadi hikayemize geri dönelim. Joey bye bye.
Bay bay Beri.
Hmm. Şimdi nereye gitsem acaba? Çok hızlandım, çok hızlandım. Aa, arkamdan, arkamdan adamlar çıkıyor. Olamaz, olamaz. Aa! Korkuyorum, korkuyorum. Baba! Gerçi babam öldü. Aa! Ay, şunları yapamıyorum ya. Doktor olmak da ne zor işmiş. Şöyle şöyle. Yapayım şunları. Yap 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 yap. Dur dur. Şuraya da oturup yapayım. O Berry'nin Flash türünden olduğunu kimse bilmiyor. Sadece benle Arrow biliyoruz. <laughs> Şunu da yapayım. Şunu da şunu da. Şunu da şöyle. Dur oturdum yanlışlıkla. Şunu da yapayım. Şunu da şöyle. Şu bilgisayarda da birazcık işim vardı. <laughs> Şunu da şöyle. Şöyle şöyle. Hazır. Arrow, ay Arrow diyorum ya. Şey Flash'ın yani Barry'nin kostümü hazır. Şimdi gidip ona müjdeyi vermeyeyim. Kendisi gelsin. Öğrensin. Hadi ben gideyim. Hadi ben gideyim. Şöyle gideyim gideyim gideyim. Zoom merhaba. Şöyle şöyle. Exit. Exit kadına indir beni Zoom. Hadi ben de şöyle gideyim.
Şöyle gideyim gideyim gideyim. Laboratuvara yetişmem lazım. Doktor acaba içeride mi ya? Doktor acaba içeride mi? Gidip bakayım ya. Üf de üf. Koş koş koş. Oh, ay çok hızlı gittim. Aa, bu... Vay be, Star laboratuvara bak sen. Bu ne? Burada bir cihaz var. Üf, boş ver. Ay. Burası nereymiş? Vay be, Star laboratuvara gelsen. Burası neresi ya? Vay be. Vay ne ki vay. Vay ne ki vay. Of. Burası neresi ya? Ha, aynı yermiş, korktum. Başka bir yer diye. Şöyle koşalım. Dur dur, ben orada bir şey görmüştüm. Koş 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 koş, orada bir şey görmüştüm. Şuradaydı. Şu tuş ne ya? Bastım. Wow, bu kıyafet ne? Aldım. Şurada giyinip çıkayım. Şurada. Vay be, çok güzel kıyafet. Wow. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videoma like atmayı ve abone olmayı olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Ee, sevgilerle. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Rüz olmadı. Arkadaşlar bu arada bu bir seri olacak muhtemelen. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.